Ha, burada eşeklerle de bu şey çadır komşular arasında bir şey. Ha, anlatıyor bir de bak.
Bak anlatmak başladı.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Çekiyor musun?
Başladı.
Başladı mı? Tamam.
Başla.
Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an İran'ın en güzel şehirlerinden biri olan Basra'dayım. Evet, yanımda birisi var. Sizce kim var? Tahmin edin. Tabii tahmin etmek zor değil. Hemen gösteriyorum.
Hop. Selam. Hubi Çetori. <laughs> Selam seferlerim.
Yine Mehmet'le karşılaştık.
Yalnız evet, aynı ülkede gezip de son güne denk geldik bu sefer.
Seninle bu sıralar çok fazla karşılaşıyoruz. Evet. Ben de Irak'taydım. Mehmet de Irak'taydı ama birbirimizi görmüyorduk.
Aynen.
Hatta ben de Kerbela yürüyüşüne katıldım. Mehmet de katıldı.
Bir gün arkandan geldim.
Ama birbirimizi görmedik. Basra'da karşılaşmak nasip oldu.
Aynen. Bir futbol maçı bizi <laughs> karıştırdı.
Evet.
Evet dostlar, Alemin ve Aleminizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Bugün girişi Berna ile yaptık. Oradan da anladığınız üzere Berna geldi. Söylemiştim size maça gideceğiz diye ama maçtan önce de şu an bir kontak bulduk ve benim önceki videolarda otostopla bulmaya çalıştığım bedevileri sağ olsun şu anda evinde misafir olduğumuz arkadaşların kuzeni buldu. Daha doğrusu kuzeninin bir bedevi arkadaşı varmış. Ben kendi başıma bulamamıştım 2 gündür ama şimdi o arkadaş bize yardımcı olacak. Sabah erkenden kalktık. Şimdi yola koyulduk. Tam ne göreceğiz, ne bizi bekliyor, ne bulacağız biz de bilmiyoruz. Tam anlaşamadık. Hani arkadaşlarla onlar nasıl yaşıyor diye. Biraz sonra gidince göreceğiz. Heyecanlıyım çünkü gerçekten yapmak istedim ama yapamadığım bir şeydi. Ve ben biliyorsunuz bir şey yapmak isteyip de yapamazsam o ülke hep benim için yarım kalıyordu. Bunları da bulursak benim için bu ülke tamamlanmış sayılacak. Berna, öğrendin mi o ateşin niye çıktığını?
Evet, evet.
Niye?
Petrolün zehirli gazlarını yakıyorlarmış.
Zehirli miymiş o? Tamam, gaz zaten evet. Petrol yaparken ortaya gaz çıkıyor.
Petrol. Hı hı.
O gazı da bu bacalarda yakıyorlar.
Evet.
Çok ilginç değil mi?
Evet.
Benim de aklıma şey geliyordu. Onu kimseye sormadım henüz de. Bak şu an görüyor musunuz bilmiyorum da karşıda şu an her yer yanıyor.
Evet.
Bu gazı acaba değerlendiremiyorlar mı? Ya da adamlar da çok bol zaten umursamıyor.
Şimdi şöyle bir şey var. İran tarafı da aynı şekilde. Yani Basra'nın karşısı da böyle her yer yanıyor.
Aynen. Yok, petrol üretirken yakılıyor.
Petrol çıkartılıyor, yakılıyor ama o gazı yapabilseler yaparlardı.
İran bazen şey yapıyordu, gösteriş amaçlı gaz yakıyordu. Rusya'da mesela Ukrayna-Rusya savaşmıştı ya. Avrupa'ya gaz vermemek için Avrupa'ya giden boruları kesip ucunu gökyüzüne verdi ve yaktı. Size gaz vermeyeceğim, havada yakarım, size gaz vermem demişti.
Aa,
Putin öyle yapmıştı.
إلى اللحيش.
Olaya bak adam.
Huh?
<laughs> It's free.
To the لحيس area.
Huh?
It is free.
It's what?
Free.
Yeah.
Why?
Because no reason.
يعني هيك استقبال ضيافة.
Generosity from him, that's it.
Okay.
Yeah.
Abi böyle şimdi biz tenha yerlere gidiyoruz
هو يعرفني هذا، بس هو شي شاف.
اه.
bayağı.
والله يعرفني شغال يوم عليه.
Ve askeri kontrol noktaları vardı. Bizim misafir olduğumuzu anlayınca adam asker yani bizim kontrol noktasında su verdi.
çoğu yerde böyle yapıyorlar.
Evet. Bana pek yapan olmadı. Sen kadın olduğun için daha şanslısın galiba.
Ama benim yanımda erkek vardı. O zaman da yapıyorlardı. Yani
Anladım. Vallahi ilginç.
hep rastladım.
Kontrol noktasından geçen adam bedava su veriyor. Al. Asker yani yapan.
Çok merhametliler.
Evet, fark ettim öyleler. Yani bir şeyler yapmak istiyor herkes.
Merhamet duyguları çok yüksek.
Evet. Abi iyice biz tenhalara geldik. Muhammed'le Murtaza'nın bir arkadaşı geldi şimdi, Hüseyin. Ve o burada işte Bedevilerden tanıdığı varmış.
الساعة صار 7:10.
Böyle tenha yerlere götürdü. Ben buralara zaten gelemezdim yani hiç. Harita üzerinde bileceğim yerler değil. Evet. Bir yerlere geldik bakın. Çölün ortasında develer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bedevilerin yolunda baya böyle tenhalara kadar geldik. İmkan yoktu. Bir başıma buralara gelemezdim. Vallahi arkadaşlar sağ olsun, helal olsun.
منين جيتك؟ منين نازل؟ لا يعني من الناصرية انت من السماوة؟ من الناصرية؟ منين؟ بالزبير. وين مقركم؟ اقول لك اريد نزور.
Şuna ismek. Selamünaleyküm aga. Şuna ismek.
اسمك انت؟ عبد الله. هذا عبد الله. عبد الله.
Abdullah. Çekim yapmaya başlayabilirsin.
Aha. Şeyde kadın sorun değil mi?
Is we shooting video woman?
اها.
Ee,
إذا يصورون العلوية عادي.
لا لا.
اه لا. No, she's not okay, yeah.
She's okay, kadın hariç.
tamam.
شنو اسمك؟
İsmek. Şun esmek.
شنو اسم؟ شنو علي. علي. علي.
Ali.
إيه.
Ente? Muhammed.
Muhammed.
Ente?
حسن.
Hasan.
عبد الله.
Abdullah.
عباس.
Abbas.
Abbas, maşallah.
Maşallah. Hepsi birbirinden güzel.
We are nice to meet you.
تشرفوا بيكم ان شاء الله.
Şeref, aga.
يقول شرفنا بيكم.
Şükran. Şimdi Muhammedler arkadaşlar sağ olsun bayağı zor bir şekilde.
تروح شوف وين.
They are going to start video after coming back again.
حتى تبدي الفيديو منك.
Bulduk bedevileri. Gördüğünüz gibi arkadaşların tam olarak nasıl yaşadığına şimdi şahit olmaya çalışacağız. Burada bedevi bir çadırı kurmuşlar.
ما راح تقدر تصور.
Şu an burada bir aile var. Now here living one family.
كم عائلة هم هنا؟ زين. Yeah, she is the mother.
السماوة؟ ساعة
Yeah, the father is not here. He went to Samawa.
Samava.
Yeah.
Ha.
Semaveti.
Evet. Ondan sonra
أول مرة؟ أول مرة.
vay. Evet, hayatlarında ilk defa yabancı birilerini görmüşler.
O çünkü fark ettim.
Evet.
Evet.
Öncelikle çok keyifliyim çünkü bir amacıma ulaşmış oldum. Dolaylı yoldan da olsa. Bu benim için çok sevindirici. Bu arada rüzgar sesi varsa kusura bakmayın. Şu an yani bulunduğumuz noktada şiddetli bir rüzgar var. Şimdi onlardan rica ettik bize etrafı gezdirmelerini. Şu an bu gördüğünüz yön Kuveyt. Kuveyt. Kuveyt.
ايه.
Basra.
ايه.
Evet, Basra Körfezi bu tarafta şu an Kuveyt'te. Şu an bu çölün sonu Kuveyt'e varıyor. Kuveyt'te de zaten çöl başlangıcı var. Bedeviler orada da yaşıyor. Ta bu artık Mısır'ın da çöllerinde var. Ta Fas'a kadar, Batı Sahra'ya kadar yaşam alanı olan bir insan popülasyonu şu an size anlatmaya çalışacağım. Bedeviler kişi olarak aslında Bedevi deniyor burada. Hani mesela şu an bu abimiz şahsi olarak ona Bedevi diye sesleniyorlar. Ama bu topluluğun ismi, bu çölde yaşayan bu insanlara da Bedu diyorlar burada. Şu an biz Beduları ziyarete geldik ama bizde anlaşılacağı üzere de ben Bedevi diyeceğim videolarda. Bedeviler dediğim gibi Arap Yarımadası'nda değil sadece, ta buradan El Magrib'e kadar, yani Fas'a kadar yaşam alanı olan insanlar. İnanılmaz şiddetli bir rüzgar var. Şimdi biz onlara bıraktık, bizi gezdirin dedik, bakalım neler olacak.
Şu etrafı iyice göstereyim. Şu an bu bulunduğumuz noktada bir aile yaşıyor. Yani iki tane kardeş var. İki kardeşin hanımları var. Ve çocukları var. Bir de anne ile baba var. Anne şu an burada. Baba Semava diye bir ilçe var buraya yakın. Gezmiştik orayı, size anlatmıştım. Baba şu an oradaymış. Şimdi bu gördüğünüz araç burada şu an normalde bedeviler bazen bazı zamanlarda su kuyularının olduğu yerlerde yerleşik yaşarlarmış ama bu insanlar bazen de nerede ot varsa geçici süreliğine de orada konaklarlarmış. Şu an burada konak alanları ve burada dip suyu yokmuş. Bu gördüğünüz araçta gördüğünüz gibi tanklar var, su tankları var ve şehirlere gidip buradaki tanklara su doldurup tekrardan gelirmiş. Yani kaç günde bir yapıyorlar bunu anlamadım ama belli bir süre bu su bu insanları burada idare edermiş.
They bring for their animals and for their
Hem insanlar hem de hayvanlar bu sudan faydalanıyormuş. O yüzden çok yeteceğini düşünmüyorum. Sürekli şehre gidip geliyorlardı. Burada gördüğünüz gibi küçükbaş hayvan besliyorlar. Aynı zamanda burada başka başka çadırlar da var. Nereye gitti? Burada eşek varmış. Onu tam anlayamadım. O da tam soramadı galiba. Onu tekrarlayabilirim ama. Ha, burada eşeklerle de bu şey çadır komşular arasında bir şeyler götür getir yapıyorlar. Bakın eşek varmış şurada. Şimdi buradaki işleri hem develeri var hem de böyle küçükbaş hayvanları. Şu an öğlen sıcağı, yani günün en sıcak vakitlerinde biz buraya geldik. Ve bu insanlar sabah ilk saatlerde kalkıp onlar biliyormuş ilerlerde bir yerlerde daha otlak alanlar var. Artık daha ne kadar otlak olabilir bilmiyorum. Çöl sonuçta burası. Daha böyle otlak alanlarda bu hayvanları götürüp işte 3 saat 5 saat yayıyorlarmış. Hayvanlar doyduktan sonra da bu alana geri geliyorlarmış tekrardan. Buralarda yaşam, burası yaşam alanı günlük. Bu hayvanlar, bu insanlar şu an yarı göçebe. Burada full time yaşamıyorlar. Yıldızların hareketine göre ya da yıldızlardan yön bularak bu çölde ne zaman nerede ot olduğunu biliyorlarmış. Şimdi bunu eskiden havanın neminden, kuruluğundan da anlıyorlarmış ya da rüzgarın yönünden tahmin edip gidip o bölgelerde otluk alanlarda yaşıyorlarmış. Şu an hala o tip bir şeyler yapıyorlar ama eskiden tabii ki bunu yıldızlara göre bakıyorlarmış. Yıldızlara bakıp yönünü bulup oraya gidip orada hayvanlarını otlatıp birkaç ayda orada yaşamlarını sürdürüyorlarmış. Çok tatlı, çok sempatik insanlar. Şimdi bakalım nerede yemek yapıyorlar, tuvaletleri nerede? Biraz da onları gösterelim.
Toilet. ماكو تواليت. أنا أقول له بالشولة.
Arkadaşın adı Abbas. Bizi sempatik karşıladı. Nasıl bir fön makinesi gibi. Burada da keçi ve koyun var. Tahminim o ki burada da böyle yaralı ve hasta hayvanlar var. Daha önce böyle bu tip yerlere gezdiğim zaman duyuyordum. Yaralı ve hasta hayvanları bu tarz yerlerde bekletiyorlar, salmıyorlar. Şimdi bu da yaşadıkları çadır. Ailelerden birinin içeride hanım var. Ha. Orası, şimdi arkadaşlar <laughs> söyledi. Orası bana yasak. Berna girip çekti ama ben çekemem. İçeri de giremem. Çünkü aile çadırı diye, yani daha doğrusu ailenin özel çadırı diye kadınların girmesine izin verdi. Bana izin vermedi. Ah, bizim olan bisiklet bile olmuş. Maşallah. Ha? Çekeyim? Evet.
هذا نحوته نحوته.
Ha. Maşallah annemiz. Ha, sorry. Okay, ha, tamam. Bakın çadır yapımındaki kullandıkları malzeme. Biz buna urgan yaparken
اي اي احنا نسوي احنا.
Sen mi? Ha, maşallah annemiz yapıyormuş. Samsun'da var mı urgan yapımı? Yapıyor musunuz siz bundan?
احنا نعمل.
Genel olarak bu kültür var. Bizde yok da.
Türkiye'de zaten her yerde var da bizde de var. Urgan yapıyorlar. Urgan yapımı. Yani bunlar da şu an bak gördüğün çadır var ya.
Evet.
اي
Şu an kendileri yapıyormuş.
Adı Urgan mı?
Şey yok, ben sadece Ordu'da biz ip yapıyoruz böyle, örüyoruz, ona urgan diyoruz.
لا لا مو من حكي هذا.
Sen Samsunlusun ya, ondan sordum.
Yok vardır da ben bilmiyorum.
Ha.
اطلع لي المبرم قل له نعامله بهذا.
Bu şekilde.
بهذا نعامله بهذا.
Ha bak bu şey biliyorsun, koyunun yününden ip yapıyorlar.
يا علي.
Yünleri ip yapıyorlar.
نسوي. نسوي.
Ha, anlatıyor bir de bak.
Hoşlarına gitti. Bak anlatmak hoşlarına gitti.
Maşallah maşallah.
هيك هيك نسوي ونرد.
Ha, maşallah.
نادرين نادرين.
<laughs> Zaten gerisini biliyorsunuz. O ip sarılı şeyi bir buradan geçiriyorlar.
هاي وهاي وهذا.
Aynen. Bir alttan geçiriyorlar. Sonra bunu da itiyorlar böyle.
هيك نعجبه ونرده.
Yeah. Sonra geri geçiriyorsunuz.
ايه قبل صار
Sonra tekrar itiyorsunuz. Teyzem de beni anlıyor.
وبعد ديزتها.
<laughs> Maşallah. Helal.
ايه عرفت؟
Ulan ya hoşuna gitti teyze anlatıyor ya. Şimdi evin diğer hanımları falan sağdan soldan böyle köşelerden bizi dikizliyor. Onları ben çekemedim, çekemiyorum. Ama şu an burada bulunduğumuz ilk başta biraz böyle emin değillerdi ama şu an dedim ben sana <laughs> sempatik olmaya başladılar. Şimdi burası mutfakları. Gördüğünüz gibi yemeği bunda yapıyorlar.
رسول قوم ميت.
Buradaki yapılan yemekle yiyorlar. Tencere tavaları bunlar. Düşünsene şu an 3 aile var burada. Hani anneanne, babaanne, iki oğlu, iki karısı onların ve çocuklar.
خاف تطلع منا نقول ام سليمان عليك.
Hepsinin bütün mutfak ihtiyacı bunlar.
Teyzenin karakteristik özelliği de bana benziyor. Her şeye gülüyor.
Sıcak. Evet, sıcak.
خليهم يصورون لنا.
<laughs> Teyzem ya. <laughs> Beni de güldürüyor. Ben ciddi olmaya çalışıyorum. Video çekiyorum ya.
يا ام علي منصورة.
Teyze benden daha şey çıktı.
<laughs>
Hani anlar mı çekinir dedim, ben çekingen çıktım.
Aynen, sen daha çekingen.
Evet. Böyle yaşam alanları.
La müşkil. İn tasvir.
Şeyi gösteriyor. Şimdi bunun ateşi böyle yakıyorlarmış. Çölde yaptıkları, buldukları şey bu.
Teyze nasıl yaktıklarını anlatıyor.
Bununla. Evet. Bu
ونجيب الجدر ونحطه فوق. يعني
o öyle değil, o yanar. Bu. Ha, bu tamam. Evet. Sana kurban olurum.
Bu da değil aslında da onlar.
Evet. Bu da şey. Araba lastiğinden bak.
هاي العلف الحلال بيها لا نصدق بيها بالجبل.
Hayır, gassal yıkamak demek.
Onu.
هذا العلف هاي نعلفها بيها.
Ha, tamam.
يقول بيها هذا. اي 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 نحط لها علف وتاكل
Demek ki hasta hayvanların önünde vardı.
Bu da yıkamak için.
بيه. اي
Kapları yıkıyorlar.
Ha.
اي
حميسه هاي يسمونها.
هاي يسمونها حميسه. اي يلا ايش بعد؟ تريد بعد شيء؟
Ay, hadi tamam.
Hadi gidelim.
Gidelim. Gelin diye hadi.
Şeyi yapalım, yemeği onlara soralım.
طلع غاز غاز.
Ha, şey. Evet. Zaman 5-10 dakika vermişlerdi bize.
Aha.
Bitti.
Ha, gidin mi diyor?
Gidin demiyorlar ama hani şey.
Dur teyzeye ben bir elimde bir şey var, ona bir hediye vereyim.
Öyle anlaştılar galiba. Ver. Abbas, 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 Abbas.
Samimi olun da güzel Tafazza. Tafazza.
يلا يلا.
Sen oraya geç.
وين رسول؟ تعال هنا رسول. وين اخوانك شباب؟
Şey yapın. Daha çocuklar önüne gelsin ki şey
Hı.
تعال صير هنا.
olsun. Çok geniş olmayın.
Şükran.
يريد يصور وياكم، خلوه يصور وياكم.
يلا يلا تعال أهلا وسهلا.
يلا يلا.
Beni de çek.
Sen tek çekin gel.
Sen de olsan.
Tam bir tane de olayım sonra gideyim.
Gel.
Şükran habibi. Abbas. Şükran. Ragıp yok. Resul. Muhammed. Muhammed. Şükran. İsmi?
حسن.
Hasan. Şükran Hasan.
عبد الله.
Aga.
عبد الله.
Abdullah Aga. Şükran Aga.
هذا الأخ الكبير.
Aa, maşallah.
كبير العائلة.
Maşallah. Aga ismi?
علي.
Ali. Şükran. Abbas. Sevdim seni. Kral. Güzel adamsın. Şükran.
Bu kadar elinde senin var mı?
Vallahi yok. Muhammed. Wait.
ليش والله؟
Ay.
Benim daha önce böyle gezdiğim yerlerde çocuklar turistik alan olduğu için hep böyle bir şeyler bekliyordu ve salça oluyordu.
Bekliyor zaten onu.
Ama bunlar aslında beklemiyordu. Yani biz şu an bilmiyor.
Beklemiyor çünkü bilmiyor, görmemiş.
Aynen öyle. Daha önce kimse gelip bir şey vermemiş. Belki de ilk defa birileri şimdi gelip bir şeyler verdi bu insanlara. Yalnız Berna en son bir tanesine bir şey kalmadı, gitti bardağını verdi. Helal olsun. Allah kabul etsin. Yalnız şu an böyle bir sıcak olamaz ya. Rüzgar nasıl esiyor biliyor musunuz? Abi fön makinesinin 3. derecesinde esiyor. Şu an tam da saat 11.30'tu.
يقول لك هالتبريد مو قوي مرتضى ليش؟
Yani tam anlayamadım ben durumu.
علي هاي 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 هاي.
Neden bizden hızlı olmamızı
من هاي؟
اي سويها على 3.
istediler? Aslında ısındılar bize.
فرها فرها. لا بالعكس بعد.
Bence bunlar yaptı.
إيه
<laughs>
Bence bizimkiler şey, onlar da çekindi fark ettiysen.
وانت هذا ترى مفتر
Evet.
Şimdi bizi getiren arkadaşlar da çekiniyordu çünkü yani bunlar biraz kapalı toplum arkadaşlar.
مال التبريد. فر عليك. إيه
O yüzden böyle hani çok
عاد أنا اهم شيء أنتم حمودي.
لا زين.
açık değiller ve bunu insanlar şu an
أنا أفكر فيكم.
لا عمي زين جو.
hayatında ilk defa yabancı görmüşler.
جوزين اليوم لا بل يا حمودي جوزين يعني نعم.
اي والله.
Bizim arkadaşlar da çekindi. Acaba hani siz bir video çekmeyin, biraz bekleyin, biraz konuşalım falan. Sonra dedim hani mutfağı falan filan göstereyim. Arkadaş sordu, İngilizce bilen arkadaşla konuşuyorum ben. O dedi ki onlar izin vermedi dedi. Sonradan teyze o mutfağa çektik ya urganı falan. Normalde abi izin vermemişti reis.
Ya.
Sonra teyze de gel gel dedi diye ben çekebildim. Sen de çekebildin. Baya kapalılar.
Tabii tabii.
Belki bu abinin, şu abi biraz buraları biliyor. Onun hatırına bu kadar bile video çekebildik. Yoksa hiç çektirmiyorlar. Ben sen de biliyorsun, geçen gittim 2-3 gün önce. Bana bir tane fotoğraf bile çektirmediler.
Evet.
Neyse bu kadar gördüğümüzde bile şanslı sayıyoruz kendimizi.
يعني لا أنا تي طريقة إعطاء.
Tabii canım.
Yapacak bir şey yok.
Ben iş kazası atlattım. Alnımı sürttüm oraya.
Kapıya mı?
ليش اطلع مع الشباب؟
Şey vardı ya çadırın.
Aa, o şey koyun kızarmış gördüm.
Neyse soyulduğunu bilmiyorum ama.
Koyun şeyi o direkt yakıyor. Kesiyor yani. Geçmiş olsun.
Sağ ol. İş kazası.
<laughs> İş kazası oldu.
Bu arada biz video falan çekemedik ama biraz önce bu abimiz şeyde çalışıyor, petrolde, petrol üretim tesisinde çalışıyor ve bunun sayesinde biz petrol üretim tesisinin içine girdik.
مودي يعني
O uzaktan gözüken ateşler yok muydu? O neredeyse yakınımızda kadar gelmişti. Çok güvenlikli bir noktaydı. Hatta bir yerden sonra artık gidemedik bile neredeyse. Ve benim anladığım kadarıyla orada bir santral vardı. Şey yapıyor. Petrolden elektrik üretiyor. O yüzlerce binlerce böyle bir direğin olduğu bir alan vardı. Şimdi bu o direkten de böyle şehre doğru ana hatla herhalde bu şey elektrik gidiyor. Evet, bir tarafımız Kuveyt'ti, bir tarafımız Basra Körfezi'ydi, bir tarafımız yukarısı artık ne vardı yukarıya doğru Suriye mi vardı? Şu an kafa gitti.
عنده.
Ve şimdi bir yere daha gidiyoruz. Söylemiyor çocuklar. Sürpriz, size bir sürprizimiz var dediler. Bakalım şimdi bizi nereye götürecekler. Şu an ilginç bir yerdeyiz ve ilginç bir yerde ilginç bir yere geldik. Burası şu an ne tam olarak?
Aşiret toplanıyor, toplantılar yapıyorlar. Özel konuşmalar yapılıyor. Divanda çay dağıtan kişi sağır ve dilsiz.
Şimdi ne oluyor? Bir daha mı verecek?
Eğer sallamazsan bir daha dökecek.
Sallamazsam mı? Bu arada arkadaşlar sofra kuruluyor. Şimdi ben size bir şey getireceğim. Şöyle düşünün. Video ilginç oldu. Biraz önce yokluğun daniskasını gördük, en dibini. Değil mi? Burada da şimdi varlığın en dibini gördük.
شلون كيف قلت لعم وقال راحوا يا الولف.
لو تريد تحيي شعار مو هاي الخليجي، الناس فتحت بيوتها وصلت لنا هنا.
اهلا وسهلا اردوغان.
Şükran habibi. Erdoğan. <laughs>
يلا انا جماعتي وياي تراكه وايد يشتغلون بالسوق.
Habibi. Şükran. Şükran.